Hissettin?
Fanını olduğun zaman ne hissettin? Evet.
Şu soruyu şöyle değiştirsek olur mu? İlk dışarıda biri seninle gelip fotoğraf çektirdiğinde ne hissettiğimi söyleyeyim ben. Vatan Caddesi'nde kız arkadaşımla Historia'dan çıkmıştım. Şimdi şarkılar yavaş yavaş
<laughs>
ama bundan kaç sene önce.
Evet. Bak kaç sene önce de demek ki önü açık.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi bakalım.
Şu anda var demedim.
Eyvallah. Tamam.
Yıllar yıllar önce. Şimdi şarkılar izleniyor hocam. 2 milyon, 3 milyon ve aramızda konuşuyoruz. Ya oğlum niye bizi kimse tanımıyor? Fotoğraf niye kimse çektirmiyor? Geyiği yaparken bir gün kız arkadaşımla Historia'dan çıktım, tam yürüyordum. Çocuk böyle baktı bana. Ben de ona baktım, dedim tanıyorlar galiba artık. Baktı böyle, ya kardeşim sen Kemal miydi senin ismin dedi.
Eyvah.
Bir arkadaşına benzetmiş. <clears throat>
Ha, bir de öyle bir hikaye.
Evet, yani ben dedim herhalde ismimi yanlış söyledi falan. Bir arkadaşına benzetmiş. Ben tabii hayal kırıklığıyla yok kardeşim ben Kemal değilim deyip devam ettim. Sonrasında yine kız arkadaşımlaydım bir gün. Yok aynı kız arkadaşımla, başka bir kız arkadaşım demedim. Yine kız arkadaşımlayken yine uzaktan bir arkadaşımız geldi, baktı böyle. Fotoğraf çekinebilir miyiz dedi. Dedim ben bilelim dedim, biliyorsun dedim. Evet dedi, emin olmak istedim bu sefer. Çünkü bir hayal kırıklığını daha kaldıramazdım. Çok mutlu oldum hocam. Yani bunu kelimelerle tarif etmek biraz zor. Çok çok özel bir şey.
Kesinlikle öyle. Yani.